Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir yol hikayesinden bahsedeceğiz. Tabii şehirlerin, milletlerin, toplumların, medeniyetlerin tarihi olduğu gibi bir kısım yolların da tarihi var. Ve bu yolların tarihi bir milletin, bir ulusun geleceğine, kaderine de etki edebiliyor. İşte bunlardan bir tanesi İstiklal Yolu. Evet, yani cephanenin, atacak kurşunun, merminin olmadığı bir dönemde İstanbul'dan, yani işgal edilmiş İstanbul'dan, İtilaf devletlerinin elinden türlü hileler, türlü yollarla kaçırılan cephaneler, silahlar, mühimmatlar gemiyle İnebolu'ya getiriliyor. İnebolu'da indirilen cephaneler İnebolu, Kastamonu, Ilgaz, Çankırı ve Ankara güzergahından cephede savaşmakta olan, Polatlı'da ve daha ötesinde savaşmakta olan Türk askerine yetiştiriliyordu. Yani bu nedenle baktığımızda İstiklal Yolu Kurtuluş Mücadelesi'nin aslında atar damarıdır. Bu yüzden de önemlidir. Tabii bu tür yolların hikayeleri de tarihteki pek çok hadise gibi, olay gibi çok zaman sonra ortaya çıkıyor veya insanlar bu yolda yaşanmışlıklardan çok sonralara haberdar olabiliyorlar. İşte İstiklal Yolu da bunlardan bir tanesi. Arkadaşlar, İstiklal Yolu'nun nasıl canlandığına bizatihi şahit olmuş insanlardan biri olarak bu konuyu açmak istedim. İstiklal Yolu 2005 yılına kadar doktora düzeyinde yapılmış bir tezin haricinde halkımızın, insanımızın çok da haberdar olmadığı bir yoldu. Buna Çankırı ili de dahil. 2005'te Çankırı'da 3. Bilgi Şöleni, Geçmişten Günümüze Çankırı diye bir sempozyum yapılmıştı ve bu sempozyumda Çankırı'nın tarihi kültürel değerlerinden bahsetmeyi isteyen, hatta bu tarihsel dokuları tarih eğitiminde nasıl kullanabiliriz fikriyle ortaya çıktığım bir bildiri hazırlamıştım. O bildiride İstiklal Yolu'nun aslında tarih derslerimizde işlenmeye başlamasının çok önemli olduğunu, hatta bu yolun tespit edilerek belli süreçlerden, aşamalardan geçilerek günümüze kazandırılabileceğini ilk kez o sempozyumda hazırlamış olduğum bildiriyle dile getirmiştim. Ve bu bildiriden sonra da hayatımda bir takım şeyler değişmiş. O dönem Çankırı Araştırmaları Merkezi kurulmuştu ve o bildiriden sonra bu araştırma merkezinde görevler almaya başlamıştım. İşte İstiklal Yolu'nun aslında günümüzde müfredata girmesine başlayan süreç burada başladı. Yani araştırma merkezine geçtikten sonra Lisansüstü çalışmalarıma devam ediyordum ve lisansüstü danışmanım da o dönemde talim terbiyede seçkin isimlerden biriydi. Tabii bu fikrimi hocaya açtığımda sağ olsun kendisi de Anadolu tarihi için pek çok hizmetlerde bulunmuş bir kişilikti. Fikri beğendi. Eğer dedi siz bir yazı yazacak olursanız, hani Erhan çalıştığın kurumdan böyle bir şey gelirse bu fikrini dedi talim terbiyede görüşelim. Biz dedi bunu müfredata koyalım. Yani böyle bir şeyimiz var. Ve biz o dönem işte araştırma merkezinde çalışmalar yapılırken o kurum amirinden bu talebi ilettim. Yani bunun olabileceğini. Çünkü tarih eğitimi benim alanımdı. Tarih öğretimi vesaire. O da imza yetkisini kullanarak bunu imzaladı ve bu fikri talim terbiyeye ulaştırdık. Ve yapılan toplantılar neticesinde de müjdeli haber aldık. İstiklal Yolu böylece müfredata girmiş oldu. Tabi bu beni çok mutlu etti. Yani o döneme kadar neyi meşhur denilen bir şehirden ders kitaplarında bahsedilen bir konu çıkartıyorsunuz ve buna vesile oluyorsunuz. Buna fikri olarak altyapı hazırlıyorsunuz, teorik olarak altyapı hazırlıyorsunuz ve belli kurumlarda yazışmalarla bunu kabul ediyor ve ders kitaplarına böylece giriyordu. Tabii bu hep aklımdaydı benim. Yani girmesi yetmezdi. Bunun öğretilmesi için öğretmenlerimize verebileceğimiz bir ünite olmalıydı, bir program olmalıydı. Bu hep benim aklımdaydı. Daha sonrasında bunu düşünürken yine akademide, yani araştırma merkezinden daha sonra akademiye geçiş yapma serüvenimiz oldu. Bilenler bilir. Hep aklımdaydı. Bir gün bir öğrenci geldi. Hocam dedi, ben lisansüstü çalışma yapmak istiyorum fakat konu bulamıyorum. Benim de aklımda bu çalışma var ama hani kendim için düşünüyorum arkadaşlar. Ya böyle bir konu çalışsam, İstiklal Yolu'nun öğretimi falan derken bu öğrenciye baktım. Bir şeyler yapmayı istiyor. Hayatın nereye kadar gideceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Yani yarın ne olacağımızın bir garantisi yok. Ve gelmiş lisansüstü çalışma yapacak. Hayalleri var, umutları var. Ve tam benim aradığım öğrenci dedim. Ya benim yapacağım çalışmayı hadi sen yap. Ve dedim sana yardım olur bunun. Hatta Çankırılısın, memlekete dedim bir katkısı olur. Ve bu öğrencimiz bu konuyu çalıştı ve İstiklal Yolu konusunun öğretimine dair ilk tezi hazırladı ve bu Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde kabul edildi. Hatta böyle çok şey bir zamandan geçti. Böyle çok yakın siyasi tarihte çok çalkantalı bir zamandan geçti ama kabul edildi o tez ve ünitesiyle birlikte dahil oldu. Tabii o süreçte yine belediyenin faaliyetleri devam ediyordu. İstiklal Yolu Parkı için çalışmalar başlamıştı. Yine o konuda hani bu konuyla alakadar olduğumu bilen dönemin idarecileri, mülki yerel idarecileri bu konuda yardım istediler. İstiklal Yolu Parkı yapılacaktı. Onun çalışmalarını yaptık. Yani bizatihi işte park nasıl olabilir? Bu parkı hazırladığımızda tarih öğrencilerine ne verebiliriz? Bu park sadece çay içilen, vakit geçirilen bir park değil. Yani diğer parklardan ayrı olmalı. Tarih eğitiminin bir atölyesi olmalı, laboratuvarı olmalı diye bir çalışma yaptım. O çalışmayı sundum. Hatta belediyeden de bu konuda yetkili olan arkadaşlar geldiler. Onlar kendilerini biliyorlardır. Benim isim olarak burada bahsetmek uygun görmüyorum. Çünkü haberleri yok bu videodan. Beraber çalıştık, düşündük. Yani öğrencilerimiz oraya gidecekti. O parkta dolaşırken aynı zamanda o yıllarda neler yaşandığını hissederek öğreneceklerdi. Ve İstiklal Yolu Parkı'nın hayata geçmesi bu şekilde sağlanacaktı. Yani bütün parklardan ayrı bir park özelliği taşıyacak ama amacı tamamen tarihin öğretimine, eğitimine dair olacaktı. Tabi bunlar Çankırı'da bir takım şeyleri başlattı. Daha sonra İstiklal Yolu Araştırma Merkezi kurulma çalışmaları vardı. Bir gün rehberimize ve bundan sonra o konuda ilgi duyan insanımıza rehber olabilecek ve pek çok gencin orada hayallerini gerçekleştirmesine imkan verebilecek bir merkezdi. İstiklal Yolu'nun için önemli. Tarihte biraz önce bahsettiğim o misyon, o fedakarlık duygularının bu yolda biz hayata geçtiğini görüyoruz. Yani teorik okuduğumuz bir takım değerlerin aslında pratiğe döküldüğünde neler başarabileceğini biz o yoldan öğreniyoruz. İşte araştırma merkezi bunları daha detaylı, daha kapsamlı bir şekilde hem araştıracak, çünkü adı araştırmaydı ve bunu uygulamaya sokacak bir merkezdi. İsmi de böyleydi. İstiklal Yolu Araştırma ve Uygulama Merkezi diye tasarlamıştık 2015-2016'lı yıllarda. O dönemin rektör yardımcısı bilir, yani şahit olan herkes, fakat bu sekteye uğratıldı ve yapılamadı. İstiklal Yolu hatta uluslararası anlamda bir kapsamlı organizasyona dönüşecekti. Benim hayalim oydu, dönüşecekti. Yani İstiklal Yolu'nda takımlar olacak, işte uluslararası müsabakalar yapılacak. Aynı oradaki bir merminin bir arabaya konup o arabayla Ankara'ya kadar çekilmesini sağlamaya çalışan takımlar oluşturulacaktı. İstiklal Yolu takımları ve bu takımlar birbirleriyle mücadele edeceklerdi. Yani savaşmak için değil, oradaki bir takım değerleri kazanmak için yapacaklardı bunu. Hayallerim buydu. Fakat işte hayal ettiğiniz bazı şeyler olmuyor arkadaşlar. Umarım bundan sonra olur. Yani yapılabilir. Ya, evet, senelerce Survivor'ı izledik ama Survivor bir yarışma programı. Fakat İstiklal Yolu'nda oradaki insanların yapmış olduğu o şartlarda yarışan takımları görmek, bunun için bu takımların Çankırı'ya gelmesi, hatta İnebolu'dan başlayarak yani bu bölgeyi, yani Kuzey Anadolu'yu dediğimiz Kuzey Anadolu'dan İç Anadolu'ya inen o hat, Hattı aldığı zaman arkadaşlar mükemmel iletişimin, etkileşimin olabileceği bir atmosfere de dönüşebileceğini düşünüyordum, hayal ediyordum ve bu İstiklal Yolu Araştırma ve Uygulama Merkezi bunun ilk adımıydı. Ama maalesef kötüler kazandı diyelim ve bizim bu projemiz engellendi. Ben detayını bilmiyorum. Niye engellendi, niçin engellendi? Ama keşke engellenmeseydi. Evet, umarım bundan sonra hayalleriniz, hayatlarınız bu engellenen İstiklal Yolu gibi olmaz da yolunuz açık, ufkunuz parlak, hayalleriniz geniş olur arkadaşlar. İstiklal Yolu önemlidir. Kendinize iyi bakın.